Bir şey çok önemli tabii, dediniz ya, yani kimlerin eli sıkılmadı ki bu süreçte? Yani geçmişte neler söyleyip de e, <laughs> nasıl da el, el ele gelildi, el sıkışıldı, tokalaşıldı ama e, Ahat Hocama sorayım, sonra da Sayın Büyükelçime geçeyim. <clears throat> Mesela Esad'la, Esad hükümetiyle ne olur ki görüşülse belki de bu bölgedeki bütün o ateşin harlanmasını engelleyebilecek bir şey. Amerika Birleşik Devletleri'nin hoşuna gitmeyebilir. Ama o görüşme sağlanabilse belki bambaşka bir tablo da oluşacak. Yani herkes de el sıkışıldı Esad'la.
Evet.
Hayır.
Şimdi biraz önce Sayın Arapkirli bu konuda geniş bir panorama, eskileri hatırlattı.
Sağ olsun. Evet, evet, evet.
Tabii buradaki temel unsur, temel unsur Ana e, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle dış politikayı da iç politikayla eşleştirmiş olması, özdeşleştirmiş olması.
Evet.
İç politikada yaptığı manevraların, bir anlamda numaraların, bir anlamda algı politikalarının dış politikada da geçerli olacağını zannediyor. Ve işte o e, ey diye başlayan ve yani gereğinde Avrupa'yı veya bazı ülkeleri nazizmle, Nazi olmakla suçlayan, e, falanca yeri, feşmekancayı katil olmakla suçlayan anlayış bir siyah beyaz kişisel politika. Siyah beyaz.
Sayın Bakanım, özür dilerim araya giriyorum ama bir buçuk senede bir, iki senede bir seçim olan bir ülkede siyasetçiler böyle davranmak zorunda hissediyorlar faturayı düşünmeden.
Evet. Kesinlikle, ama bu boyutta kimse bugüne kadar dış politikayı araç olarak kullanmadı.
Bu kadar kullanmadı diyelim.
Türk, Türk siyasetinde.
Geçmişte de kullananlar oldu ama bu kadar kullanmadı.
Bu hayır ama burada ekstrem bir kullanış şeyi var. Şimdi Çiğdem'in sorusuna dönerek söyleyeyim. Şimdi Esad'a yaklaşımdan tut şeye kadar, e, Mursi'nin şeyinden sonra Sisi'ye yaklaşım vesaire.
Sisi, evet.
Hepsinde siyah beyaz bir yaklaşım oldu. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın kişisel arzularına, kişisel sempati ya da antipatisine dayalı ve kişisel ön yargılarına dayalı, biraz ideolojik temelli, yani özellikle Orta Doğu ekseni için konuşuyorsak ee, bu Müslüman kardeşler ihvan anlayışına endeksli bir şey.
Hmm. Tabii. Şimdi Müslüman kardeşlere hassasiyet duyulması.
Şimdi buradaki tabii Türkiye'nin Esad bağlamında konuşuyorsak eğer, yani veya Mısır bağlamında özellikle sen üzerinde duruyorsun. Mısır için şunu söyleyebiliriz. Mısır bu bölgenin, Arap dünyasının en önemli ülkelerinden biri. Gerçekten en önemli ülkelerinden biri. Öyle falanca şeyini beğenmedim, feşmekancasını beğenmedim deyip kulak arkası edebileceğiniz veya elinizin tersiyle itebileceğiniz bir ülke değil.
Değil.
Şimdi orada bahanesi neydi Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın? Efendim burada bir darbe oldu. Mursi bu darbeci, Sisi darbeci. Dolayısıyla ben onunla aynı masaya oturmam. Şimdi bak, Aynı şeyi darbeci Beşir onu burada neredeyse kırmızı halıyla karşıladı. Demek ki mesele darbecilik değildi. Mesele Sisi'nin Mursi'ye, yani İhvan e, yönetiminin Cumhurbaşkanı olan Mursi'ye karşı yaptığı darbeydi.
Mesele ideolojik yakınlık.
İdeolojikti tamamen, yani şeyle alakası yok. Benzer bir olayı Esad'da yaşadık. Benzer bir olayı aslında İsrail'le ilişkilerde yaşadık. Yani Filistin'e yönelik İsrail'in hareket birçok beş altı eğer aklımda yanlış kalmadıysa iki bin beşten bu yana saldırısı oldu. beş altı belki de daha fazla. Şu anda Musa Bey daha iyi bir şey yapacak.
Hı. Evet.
Onlardan birisinin karşılığı olarak çıktı, One Minute Show'u sergiledi ve böylece İsrail'le ilişkileri sıfırladı. Şimdi bak, bir ülkede darbe oldu peki. Hoşuna gelmeye, hoşuna gitmeyen bir insan şey oldu. Bununla ilişkiler tamamen, tamamen sıfırlanır mı ya?
Yani kurumlar en azından görüşmeye devam ederdi.
Bir başka ülkeyle, hayır, İsrail'le diplomatik ilişkilerden bahsediyorum, ekonomik ilişkilerden değil.
Tabii tabii tabii.
Çünkü ekonomik ilişkiler çok farklı bir şey. Türkiye, İran'la çok büyük tartışmalar içerisinde olduğunda en yüksek ticaret hacmine ulaştığı dönemler olmuştur.
Tabii.
Yani o, o, onu biraz dışarıda bırakalım.
İsrail'le de keza işte.
Ama siyasi ilişkiler açısından böyle bir şey var. Yine aynı şekilde işte biraz önce söylendi, Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ilişkilerde, e, Suudi Arabistan'la olan ilişkilerde siyah beyaz bir yaklaşım. Bir de bütün bunları, bütün bunları bizim bilmediğimiz, kamuoyunun kesinlikle bilmediği, şeffaf olmayan, kapalı kapıların ardında ve dış işlerinin dahi haberi olmayacağı, olmayacak şekilde yürütülüyor.
Tabii.
Ya ben bu ülkede bakanlık yaptım. Ve Türk Cumhuriyetleriyle ve Türk topluluklarının bulunduğu ülkelerle sor, e, ilişkilerden sorumluydum. Birçok liderle görüşmeler yaptım. Bu görüşmelerin hepsinde bir, yani bırak Cumhurbaşkanını bir tarafa bırak. Yani o, o zaman için söylemek gerekirse rahmetli Demirel. Onlarda kayıtlar tamamen zabıt altına şey altına alınır ve daha sonra daha sonra o toplantıya katılan, diyelim ki Cumhurbaşkanı, diyelim ki bakan, ona gönderilir tutanaklar.
Devlet hafızasında olur.
Yani dışişleri mensupları tutanak şey yaparlar, oluştururlar, zabıtları daha doğrusu tutarlar ve ondan sonra o gönderilir. Onlar da bir şekilde dışişlerinin arşivinde muhafaza edilir.
Kalırdı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika'da yaptığı görüşmeler ilk günden itibaren neredeyse yanında işte daha sonra Çekya'ya e, büyükelçi tayin ettiği e, arkadaş. Yani bu arkadaş düşün, Ee, on altı yirmi beş meselesinde evet e, kamuoyunun çok yakından tanıdığı bir isim ama onu oraya büyükelçi olarak gönderiyor.
Çevirmen olarak onun kızının. Ha, büyükelçi olan, evet.
Niye gönderiyor? Çevirmen olarak uzun yıllar A B D'de onu yanında tuttu.
Evet.
Yani zabıtlara girmeyen birçok olay orada gündeme geldi. Şu anda da aynı şey devam ediyor. Aynı şey devam ediyor. Yani böyle bir dış politika noktasındayız. Esad'la ilgili de bir şey izin verirsen söyleyeyim. Suriye ile ilgili daha doğrusu. Suriye politikası da yine maalesef başlangıçta Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde gündeme getirdiği bu Arap Baharı, ben ona İsrail Baharı diyorum aslında. Yani ondan en çok yararlanan <laughs> İsrail olmuştur.
Hmm. İsrail oldu.
Arap Baharı e, zincirleme, Arap ülkelerinin e, yani iç savaşa sürüklenmeleri, bazılarının parçalanmaları Suriye'de bunlardan bu sırada devam eden giden bir süreçti. Ve işte o noktada Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri'nin dolduruşuna gelerek Sayın Cumhurbaşkanı ve Başbakan o dönemde Türkiye'yi bu işin içine soktular. Bu bataklığın içine soktular.
Gerçekten.
Ve şimdi bu bataklıktan nasıl kurtulacağımız noktasında kimsenin en ufak bir fikri yok. Anlatabildim mi? Meseleyi sadece işte terör örgütleri bilmem ne falan noktasına getiriyorlar. Ama ilk girişte, oraya girişte terör örgütü meselesi yoktu. Orada ilk girişte Suriye'ye, Türkiye'nin ilk girişinde hadise ve orada bir ordu yaratma, muhaliflerden ordu yaratma arayışına giriştiği dönemde asıl sorun Esad'ı devirmek. Esad'ı devirmek, Esad'ı Suriye yönetiminden almak, onun yerine de ihvan e, eksenli bir hükümet kurmak.
Başka birinin olması.
Asıl mesele buydu. Amerika Birleşik Devletleri bunun kısa bir süre sonra devreden çıktı. Ben bu işi vekalet şeyleri olarak yürütürüm dedi. Türkiye'yi öne sürdü. Türkiye'de kendisi bir vekalet savaşı oluşturacak şekilde e, ÖSO dediğimiz bir organizasyonu kurdu vesaire. Sonrasında, sonrasında IŞİD'e karşı mücadelede bir koalisyon oluşturuldu e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, şeyinde. Türkiye buna, buna imza atmadı. Buna girmedi.
Evet.
Böyle olunca da Amerika Birleşik Devletleri dedi ki ben vekaleti, yani bu savaşı aşağıda X örgütlere, bugün P K K, Y P G diye tanımladığımız terörist organizasyonla yürüteceğim dedi. Ve bugüne kadar kavga, gürültü devam ettirdiğimiz şey bu.
Bu.
Anlatabildim mi?
Ve anlatamıyoruz da derdimizi çok herhalde.
Ve, ve işte orada Musa Bey'in söylediği şey çok doğru. Türkiye dış politikasında maalesef Yani Orta Doğu'da bir şey yaratacağım, ya ne derler ona?
Model ülke olacağım.
Bir öyle bir ülke olmanın ötesinde halife düzeyinde algılanacağım.
Rüzgar benim rüzgarım olacak.
Orta Doğu'nun ümmetin lideri olacağım.
Hı hı hı. Evet.
Ve etrafı da buna inanıyordu, inandırdılar adamı da.
Daha net anladım, evet.
Sonuçta bu noktada böyle küçük politikalara bulaştı ve şimdi Suriye'de düştüğümüz noktaya bak. İdlib'de biraz önce söylendi, Astana'da garanti verdiğimiz silahlarını, ağır silahlarını alacağız. Bunları işte orada İdlib'de sınırlı tutacağız. Günü geldiğinde de tasfiye edeceğiz dediği, kimine göre üç buçuk milyon insanın yaşadığı ve e, bu e, örgüt itibariyle de söylendiğinde kırk bin elli bin e, şeyi olan, ne derler, büyüklüğü olan örgütler var.
Evet.
Ve bunlar ne olacak? Sizin orada savaştırdığınız ÖSO adı altında rakamını bilmiyoruz. Maaşını ödüyoruz. Ve şimdi Suriye ne oldu? Milli ordusu dendi, döndü.
Suriye Demokratik Güçleri mi?
Evet, bunların aileleri tamamen Türkiye'de. Kendileri yarın Suriye'de şey olduğunda, yani bir uzlaşmaya gidildiğinde, Suriye'nin bütünlüğü içerisinde ne olacak? Bunları nasıl tasfiye edeceksiniz? Ve ülkeye aldığınız, yine biraz önce konuşulduğu gibi iki bin on altıya kadar parmak izi dahi alınmadan içeriye aldığınız, neredeyse otobüslerle davet ettiğiniz sığınmacılar. Resmi rakamlara göre yedi milyon, altı milyon, yedi milyon.
Evet, evet.
E şimdi bir de Afganistan'dan Taliban eksenli Amerika Birleşik Devletleri ile uzlaşma sonucu, orada bir uzlaşma var.
Gelenler var.
Ve uzlaşma sonucu sırtında sırt çantalarıyla yanında hiçbir şey olmayan genç, neredeyse ordu gibi binlerce, yüz binlerce insan Türkiye'de. Ve bunlar nerede?
Peki.
Nerede oldukları belli değil. Bazı kamplarda eğitildikleri şeklinde iddialar var.
Peki, aynen öyle. Kimdir bu insanlar? Evet.
Yani Türkiye bu noktaya getirildi. Bu dış politika anlayışı Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Ve Türkiye bununla, yani öyle bir şeyde beş yılda, üç yılda, on yılda bunu çözemez. Bunu çözemez. Bunun sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda. Kim yüzleşecek? Türk milleti yüzleşecek ve belki otuz yıl, kırk yıl aynen Pakistan'daki sığınmacılar gibi, Pakistan'daki sığınmacılar gibi ta bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başlayan sığınmacı şeyi var Pakistan'a. Sovyetler, Sovyetlerin e, Afganistan'a girmesiyle beraber dört buçuk milyon civarında sığınmacı oraya geçti. Düşün, kamplara yerleştirdiler. Hala bir milyon yedi yüz elli bin sığınmacı orada yaşamaya devam ediyor ve bu sığınmacılar nedeniyle Pakistan Talibanlaştı. Pakistan Talibanı kuruldu. Pakistan Talibanlaştı. Özellikle o eskiden Kuzey Doğu şeyi vilayeti dedikleri vilayet, Peştuların yoğun olduğu vilayet, Pakistan Talibanlaştı. Türkiye'nin de yani şu, bir de şu son olaya da bağlayalım, bitirelim. Şimdi Biraz önce de konuşuldu. Mısır diyor ki ben Şükri'nin geçen gün deyimi şeyi var, e, ifadesi var Dışişleri Bakanlığı'nın.
Evet evet.
Diyor ki bir nokta bir, bir iki milyonluk şeyi ben diyor niye alayım diyor. Yani kendi iç dengelerimi diyor büyük ölçüde bozar diyor. Ürdün Kralı haklı olarak kendi içerisinde bir savaşa varan bir şey. Lübnan Sabra Şatila bilmem ne diye neredeyse kırk yıldır orada kamplar var. Lübnan devlet olmaktan çıkmış. Yani devlet olmaktan çıkmış. E şimdi bunlar istemiyorlar. Arap, diğer Arap ülkeleri, Arabistan başta olmak üzere hiçbir zaman orada kendi vatandaşı olmayana vatandaşlık vermezler. Ve kabul de etmezler. Filistinli filan asla kabul etmiyorlar. Sonuç, ben sana söylüyorum şimdi burada altını çiziyorum. Yarın eğer şeyde ee, evet burada bir etnik temizlik meselesine varan nitelikte bir saldırı başlarsa Gazze şeridinde ve buradan insanlar bir şekilde yol bulup dışarıya çıkarlarsa bunların şeyi büyük ölçüde e, sevgili Cumhurbaşkanımızın geçmişte yaptığı gibi e, Ensar Muhacir hikayeleriyle, duygusal sömürüleriyle bunların da istikameti büyük ölçüde Türkiye olacaktır.
Bir göçmen hareketi olursa Türkiye mi olur?
Yani yedi milyon gelmiş, o dokuz milyon olsa ne olur diyecek vatandaşımızın da hayli sayıda olduğunu unutmayalım.
Peki efendim. Şimdi